Şimdi bu aşırı yüceltmeciliğin önüne geçilsin isterken bunun tam tersinin de yapılmaması gerektiğini burada hatırlatmış olalım.
Hmm.
Yani bir de biliyorsunuz böyle aşırı indirgemeci bir mantık var. Yani Hazreti Peygamber'i ya alelade bir insan, hiçbir hiçbir fonksiyonu olmayan, hiçbir icrası bulunmayan, yani hani bunu Mustafa Hoca sıklıkla söylüyor, böyle ara kablosu gibi ifade eden, bas getirdi bıraktı gitti filan.
Postacı. Ara kablosu gibi. Hani eski tabirle postacı. Postayı getirmiş bırakmış.
Halbuki o getirilen postanın gereğini önce o yapıyor yani.
Tabii.
Böyle öyle bir ara kablosu gibi değil. Ümmetin üsve-i hasenesi, en güzel örnekliği.
Tabii.
Ümmet ona bakarak hayatının istikametini belirleyecek. O zaman bir rol model olacak diye söylediği şeyleri önce o yapacak. Amener Resulü de öyle söylüyoruz ya.
Tabii.
Estağfirullah. Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi. Resul Rabbinden kendisine indirilene önce kendisi iman etti.
Evet.
Vel müminun, sonra da müminler iman etti.
Evet.
Önce onun şahsında bu iş başladı. Sonra diğer ümmetin fertlerine doğru yaygınlaşma söz konusu oldu. Ben hani bu vesileyle mutlak surette kardeşlerime bir daha hatırlatmak istiyorum. Her kim peygambersiz bir din algısı ortaya koyacak şeyler söylüyorsa o söz doğru değildir. O sözde bir sıkıntı vardır ve ona karşı mutlaka mesafeli durulması gerekir.
Tabii. İlletlidir, hastalıklıdır.
Evet, yani peygambersiz din, din değil. Öyle bir din olmaz. Dolayısıyla böyle aşırı indirgemeci mantık da aşırı yüceltmeci mantık kadar tehlikelidir. İkisi de birbiri kadar tehlikelidir yani. Ne kul Muhammed'i haşa ilahlığa çıkartacak bir mantık doğrudur.
Ne de?
Ne de o alelade bir adamdır. Hani innema ene beşerun mislüküm diyor, dedirtiyor ona Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de sıklıkla.
Tabii. Tabii.
Ama bitmiyor. Yuha ileyye. Bana vahyediliyor. Vahyediliyor kısmını görmeyip ben de sizin gibi bir adamım ifadesini yeterli kabul etmek doğru bir okuma biçimi değildir. Hazreti Peygamber'i bu okumalar doğru tanımlamazlar.
Evet.
Böyle olunca işte bir tarafta aşırı indirgemeci, bir tarafta aşırı yüceltmeci mantık at başı birbiriyle yarışır halde aldı başını gitti. Bunlar doğru değildir. Rabbin vardır demek sen kulsun demektir. Ancak sen kulsun demek aynı zamanda Rabbin seni seçti demektir. Bir ayrıcalığı mutlaka vardır.
Vardır.
İşte Hira mağarasına niye Mekke'nin diğer adamları gitmiyordu?
Tabii.
Niye el emin sıfatı başkalarına verilmiyordu? Demek ki duyarlı bir insan Hazreti Muhammed. Dolayısıyla onun sahiplenilmişliği vahiy ile buluşturulduktan sonra da bir rol model halinde toplumun önünde örnek ve önder olabilecek bir misyonla buluşturulduğunu, ümmetin önünde bir insan olarak, örnek ve önder bir insan olarak kabul edilmesi ve peşinden gidilmesi gerektiğini bize öğretir.
Tabii.
O itibarla Rab sıfatının Hazreti Peygamber'i ne aşırı yüceltmeciliğe ne de indirgemeci bir mantığa kurban edilmemesi gerektiğini bu vesileyle söylemiş olalım.
O bize ders veriyor aslında.